Sefer, Resul-i Ekrem'in yaptığı. Alem-i ervahtan dünyaya sefer, dünyadan gönüllere sefer, bir aralık semalara sefer yolculuk ve sonra bir aralıkta ötelere sefer ve seyahat. Hayatı hep sefer içinde geçmişti. Yorgun argındı. Herkes de yorgun argındı. Herkes bir ağacın dibine çekildi. O da bir ağacın altında kılıcını ağacın dalına astı ve istirahat buyuruyorlardı. Uykuya dalmış veya dalmamış idi ki, kılıcını kapmış, karşısında yalın kılıç, güçlü, kuvvetli, gücüyle, kuvvetiyle bilinen Gores ismindeki kafiri gördü. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak diyordu. Nasıl oraya kadar sızmıştı? Sahabinin bir ihmali olmuş muydu? Katiyen ve katibeten. Allah bir şey gösterecekti. Resul'ün şecaatini destanlaştıracaktı. Adeta yol vermişti. İhtimal nöbetçinin dahi bir aralık muvakkaten gözünü yumduğu ana rastlamıştı. Siyerci, magazi yazarı bu mevzuda bir şey söylemiyor. Bunlar hadisenin yorumu adına benim ortaya koyduğum yorumlar ve tevillerdir. İhtimal nöbetçi yorgundu, argındı, gözünü yummuştu. Onun gözünü yumduğu anı değerlendirdi, oraya kadar sızdı. Bu gözü pek cesur, vurduğu yerden ateş çıkaran kafir. Ve şöyle diyordu, gürül gürül. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracaktır? Allah Resulü hiç tavrını değiştirmedi. Schopenhauer bu meseleyi anlatırken, dünyada ondan daha cesur insan yoktur diyor. İşte böyle kritik bir anda bile, fevkalade fütursuz, karşıdaki adamın içine velvele salacak şekilde arslan gibi kükredi ve şöyle dedi: Allah! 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 Bu kılıçtan seni kim kurtaracak? Bu toptan tüfekten seni kim kurtaracak? Bu füzelerden seni kim kurtaracak? Bu tanklardan seni kim kurtaracak? Bu uçak savarlardan kim kurtaracak? Allah! Allah! Allah diyeceksin. Allah kurtaracaktır. Sarsılıyor gibi sarsılması beklenen insan sarsılmayacak. Sarsılmadığı daima sarstığı gibi yeniden sarsacak. Kılıcı olmadığı zaman büyüleyen, öldüren, sarsan sesiyle, sehhar sesiyle sarsacak. Karşı tarafın elinden kılıç düşecek ve kılıcı kapacak ona. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak diyecektir.
Resulullah kadar, Hazreti Muhammed kadar cesareti destanlaştıracak ikinci bir insan göstermek mümkün değildir diyor. Fazilet odur ki düşman dahi takdir etsin. Schopenhauer söylüyor. Ve o zat şöyle diyecektir, müşrik. Ey Allah'ın peygamberi, burada bir iyi bir kötü var. İyinin yanında kötü olan sen olma diyor. Yani ben kötülük yaptım. Şimdi sen istesen yapabilirsin o kötülüğü. Ama ben kötüydüm, sen iyi ol, iyilik sana yakışıyor. Burada bir kötü var, bir iyi var. Kötülük yapan sen olma. Allah Resulü bağışlayınca diz çöküyor, oturuyor. Sonra ashabını çağırıyor. Bu zat bana böyle gelmişti diyor. Buhari Müslim'in Arapçasını bilmiyorsanız bunu da Riyazu Salih'inde görebilirsiniz. Türkçe'ye çevrilmiş kitap. Allah Resulü ashabını anlatacak. O da kavminin yanına döndüğü zaman şöyle diyecektir. Hakikata tercüman, biz de şehadet ediyoruz o sese, o soluğa. Ben şu anda insanların en hayırlısının yanından geliyorum. Ben şu anda insanların en hayırlısının yanından geliyorum. Ben şu anda insanların en hayırlısının kürsüsünde durmuş size bakıyorum. Ben şu anda insanların en hayırlısının arkasında saf bağlamış insanlara ruhumun ilhamlarını duyurmaya çalışıyorum.